Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Hande Erçel yaptığı röportajda da önemli açıklamalarda bulundu. Ünlü oyuncu hayatın dönüm noktası olan o anla ilgili ayrıntılarda bulundu. Hande Erçel, Güneşin Kızları'nda canlandırdığım Selin karakteri kariyerimin dönüm noktası. Selin'den sonra hayatım hiç eskisi gibi olmadı ifadelerini kullandı. 2 yıl önce annesi Aylin Erçel'i kaybeden Hande Erçel hayattaki ilham kaynağının annesi olduğunu söyledi. Olmak istediğim kişi olamam için bana cesaret veren her zaman o en büyük ilham kaynağım, aynı zamanda dik durmayı, mücadele etmeyi, çok sevmeyi, karşılıksız vermeyi, çok çalışmayı ve çalıştıkça parlamayı ondan öğrendim. Her zaman onu gururlandırmak için çabalıyorum. Bütün başarılarım ve mutlu anlarım hep ona ifade ederek yaşıyorum, söyledi güzel oyuncumuz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.